Sayın üyeler, merhaba. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün sizlerle iki önemli konuda görüşlerimi paylaşmak istiyorum. Öncelikle raft hakkında sizleri bilgilendireyim. bin dokuz yüz altmışlardan beri kullandığımız raft, yalnızca bir güneşlenme platformu değil, sayısız anıya ev sahipliği yapmış, kulüp kültürünü nesillere aktaran ve Modalılar için yazın başlangıcını ve bitişini simgeleyen, koyumuzdaki tüm kuruluşlar ve tabii ki Moda Deniz Kulübü için manevi değeri son derece yüksek bir semboldür. Doğma büyüme Modalı ve kulübümüzün kırk sekiz yıllık üyesi olarak rafta karşı duygu ve düşüncelerimi tahmin edebilirsiniz. Öncelikle vurgulamak isterim ki raft iki bin yirmi dört Eylül'de karaya alındığında ve iki bin yirmi beş Mayıs ayında denize indirilmeden önce kapsamlı bakım ve yenilemelerden geçirilmiş ve üç ay boyunca sorunsuz bir şekilde hizmet vermiştir. Raft kontrolsüz bir şekilde beklenmedik bir anda suya batmamıştır. otuz bir Ağustos'ta güvenlik sınırını aşan bir eğim tespit edilmiş ve derhal kullanım dışı bırakılmıştır. sekiz Eylül'de yapılması planlanan karaya alma işlemi hemen bir Eylül tarihine organize edilmiş, ancak raft bir Eylül'de karaya alma operasyonuna saatler kala suya gömülmüştür. Olaya hemen müdahale edilmiş ve raft yirmi dört saat içinde sudan çıkartılarak her zamanki yerine güvenle çekilmiştir. Gelişmeler üyelerimizle anlık olarak açık ve şeffaf bir şekilde paylaşılmıştır. Hiç kuşkunuz olmasın, yenileme süreci devam eden raft iki bin yirmi altı yazında da hizmetinizde olacaktır. Değerli üyeler, bir diğer önemli konu da bazen yanlış yorumlanan kulübümüzün disiplin anlayışıdır. Moda Deniz Kulübü'nde kurallar ceza vermek amacıyla değil, hep birlikte sosyalleştiğimiz kulübümüzde ortak huzuru ve konforu korumak için vardır. Disiplin süreci şöyle işlemektedir. Görevli arkadaşlara iç yönetmelik ve tüzük konusunda sürekli eğitimler verilir. Arkadaşlarımız bu kuralları gerektiğinde üyelerimize nezaketle hatırlatırlar. Üyemiz kural hakkında açıklama talep eder veya eleştiride bulunursa konu genel müdürlüğe rapor edilir. Duruma göre üye ilişkileri yöneticisi ya da genel müdürümüz üyemizle görüşerek kuralın dayanağının genel kurul tarafından onaylanmış bir tüzük veya iç yönetmelik hükmü olduğunu izah eder.
Disiplin soruşturması ise sadece kural ihlalinde ısrar eden üyeler için başlatılır. İhlalin içeriğine göre yönetim kurulu bazen yazılı uyarı yapar, bazen de disiplin kuruluna sevk eder. Soruşturmada disiplin kurulu tüm belgeleri inceler. Görevlileri, bizzat şahit olan diğer üyeleri ve soruş, soruşturulan üyeyi dinler. Tüzüğün kırk ikinci maddesini, disiplin cezası gerektiren fiiller ve bu fiillere uygulanacak cezaları dikkate alarak yönetim kuruluna gerekçeleriyle görüş bildirir. Yönetim kurulu bu görüş doğrultusunda kınama, geçici ihraç veya kesin ihraç cezaları uygular. Özetle hem disiplin kurulu hem yönetim kurulu tüzüğün kırk ikinci maddesini dikkate alarak karar vermektedirler. Değerli üyeler, aşağı yukarı beş bin üç yüz üyemiz var. Üyelerimizin çok büyük bir bölümü kulübü sıklıkla kullanmaktadırlar. Yıllık kuver sayımız iki yüz yirmi binlerdedir. Buna karşılık disiplin soruşturmalarının sayısı yılda yediyi sekizi geçmiyor. Yani aslında kulübümüzde bir disiplin sorunu yok. Üyelerimiz tüzük ve iç yönetmelik kurallarına son derece saygılı. Bizler de tüzük ve iç yönetmeliğimizin emrettiği kuralları tavizsiz uygulamaya çalışıyoruz. Üyelerimiz bize bu görevi layık gördükçe de bu duruşumuzdan asla ödün vermeyeceğiz. Çünkü bizi biz yapan, kurucumuzun çizdiği yoldan sapmadan güvenli ve huzurlu bir ortamda üyelerimizin hizmetlerden eşit olarak faydalanabilmesidir. Sizlere hizmet sunarken hata yapmıyor muyuz? Tabii ki yapıyoruz. Ama önemli olan düzenli anketler yaparak, sahada birebir görüşmelerle, görevli arkadaşlarımızdan gelen raporlarla, üyelerimizin öneri ve eleştirilerini objektif bir şekilde değerlendirmek ve hemen aksiyon almaktır. Biz de öyle yapıyoruz. Beklenti ve ihtiyaçlara uygun hizmetler üretmeye çalışıyoruz. Değerli üyeler, Moda Deniz Kulübü doksan yılı aşan tarihiyle yalnızca bir kulüp değil, aynı zamanda bir yaşam biçimidir. Raft gibi sembollerimiz, disiplin anlayışımız ve kurumsal yönetim ilkelerimiz bu yaşam biçimini geleceğe taşımanın temel dayanaklarıdır. Hepimizin ortak sorumluluğu bu mirası korumak ve gelecek nesillere en güçlü şekilde aktarmaktır. Hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum.